TS C artı. Ödevinin belli bir kaliteye sahip olduğunu söylemek zorundayım ama her zamanki gibi konudan oldukça sapmışsın. Montana'daki göllerin yapısıyla Kanada kazlarının doğu batı göç yollarının ne ilgisi var söyler misin?
Efendim, giriş yazımı okudunuz mu emin değilim ama ben orada...
Herkesten daha zeki olduğunu zannediyorsun, öyle değil mi? Çizimler çok güzel ama bilimsel açıdan hepsi yanlış durumda.
Gerçekten mi efendim? Çünkü ödevimi Discover dergisine de gönderdim ve beğenip yayınladılar. İşte burada.
Benimle sakın oyun oynama TS. Haddini aşıyorsun.
Peki manyetik tekerlek çalışmam hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? O konuda...
Lanet olsun manyetik tekerlek umurumda bile değil benim.
Bay Stimpa, sizin konumunuzdaki birinin gençleri bilim konusunda meraklı olmaya teşvik etmesi gerekirken nasıl bu kadar örümcek kafalı olabilirsiniz? Her bilim insanı sizin gibi olsaydı bugün penisilin olmazdı. Görecelik kuramı, kanalizasyon sistemi, çikolatalı kurabiye bile olmazdı.